Alo, geldim. Montumu da çektim, geldim. Ve karlı yüzüne başlıyoruz da şaka gibi ya. Şaka gibi diyorum çünkü az önce bir kayıt açtım. Onda direkt köyün yanına çıktık. Hatta şimdi ekrana geliyor. Bu şekilde <laughs> tam köyün yanına çıktık. Arkada Pillager Outpost'u varmış ilk kayıt. Çok acayip abi. İglo yine dibinde. Cidden çok acayip bir kişilik şansı çıkıyoruz ama ikinciden devam edeceğiz. Bu çünkü bayağı bir kolaylaştırıyor işimizi. Burada da şey yapmak istedim. Uzak bir sinematik çekim. Hiçbir alan gözükmesin, her taraf kar gözüksün diye. <laughs> Ama burada iglo yanına çıktık. İglo'nun arkasında da köy var. <laughs> İlginç, çok ilginç. Sinematik çekim patladı o yüzden. Ama hayat sana karpuz verirse yersin, o yüzden. Devam bundan, sinematik çekim <laughs> olmadı. Önce bir şu ağacı indirelim. Ağacımızı indirdik. Şimdi aletlerimizi yapalım. Beklediğimden çok iyi bir başlangıç yaptık ama oha! Oha abi, bu beklediğimden birazcık şey oldu. Aa bak şurada ne güzel delik açılmış ha. Bir de bu igloyu yağmalayalım. Aa burada da bundan varmış gerçi. Tüh. Aa bir dakika. Ee bunların altına şey çıkıyor da. Bu nasıl iş böyle ya? Ee ben kaldım burada. Kırıl kırıl. Hadi. Ah. Oh ah ben kaşınım. Oy ucuz yırttık ya. Bir de ocağını çalayım. Şurada bir köyümüz vardı. Gidelim. Ben de giderken size ufaktan bilgi geçeyim. Ayrı bir kanalda açık, orada diğer oyunlar olacak. Aşağıda açıklamada linki de mevcut. Hatta şu an ilk videonun siz bunu izlerken yayınlanmış olması lazım. Başka oyunlara ilginiz varsa desteklemek isterseniz bekliyorum. Ama biz işimize devam edelim. Oho, demircimiz de var. Çok iyi. Merhaba. Abim benim pişirmiş ya. Şu loot'un güzelliğine bak. Şu loot'un güzelliğine bak. Adamım benim ya. Aa Miço. Yok Miço değilmiş o. Şu köyün mimarisi çok hoşuma gidiyor ya. Bu biyomun köyleri çok güzel oluyor. Bir tane çok güzel Vikinglerden esinlenmiş bir ev yapacağız. Hedeflerimizden biri o. Çok iyi. Şunu da cepleyebilirim. Önceki serilerden bilenler bilir. Şu taş yontmaya hastayım. Çok güzel taş blokları çıkartıyoruz bunu. Ne güzel duruyor ha. Şey diyeyim mi? Tam şu tepeye ev yapalım. Vallahi billahi bak. Tam şu tepeye ev yapacağız abi ama önce bir şu igloyu yoklayalım. Ondan sonra gelelim buna. Bu seride de amacımız yine en güzel şekilde yaşamak. Oyunu bitirmek asla öncelik değil. En güzel şekilde yaşamak. En rahat olacak şekilde burada düzenimizi kurmak. Hah? Şimdi onda çıkmadı demek. Aa bir dakika. Nasıl bir şey bu? Nasıl ya? Bir dakika. İnemiyorum ki aşağı. Ha, normalde bunun burada su olmaması lazım da demek ki içine çıkmış. Ha. Merhaba. Paylaşmazdım altın elmayı ama bunlardan çok çıkacak gibi duruyor. O yüzden paylaşalım. Kardeş dedik, tut bunu. Al bunu bir de.
Bir sandığı da cepleyelim. Ver bunu da, bu da dekorasyon olsun. Ver bunu da, bunları da ver bana. Siz takılın abi. Hatta öyle bir bot yaparız, bir şey değil mi? Botla buzun üstüne kaya kaya gideriz ha. Çok iyi olur. Çıkalım bakalım şu tepeye nasıl bir alanımız varmış. Pekala, o güzel bir alanımız var gibi. Peki. Buraya yerleşilir ya. Pekala. Buraya, bundan sonra burası Vinland. Önce bir şu ağaçları indirmekle başlayalım. Pekala. Nasıl bir yere yerleşelim? Şu alan gibi sanki. Tamam, alanımız burası ya. Ev dediğin yer yatağının yanına çalışma masanı koyabildiğin yerdir. O zaman bir de sandık atalım. Şuradan bir iki taş çıkartıp taş malzemeleri geçelim artık. Demir de var, çok iyi. Evin duvarlarını kardan yapmak gibi bir fikrim var. Eriyecek mi erimeyecek mi hiçbir fikrim yok. Kaynağı on bir olması lazım diyorlar. on iki olursa eriyormuş. Deneyeceğiz. Artık olmadı. Bir tahta bir şey uyduracağız ona. Oo, kar yağmaya başladı. Eyvah. Eyvah ki ne eyvah. Dört tane taş kürek kırdık ve <laughs> sadece iki hat varlık kar bloğumuz var. Hayatta yeteceğini düşünmüyorum. Gün ikideyiz. Şu kırdığım ağaçlardan filan toplamayı deneyeceğim. Birazcık onları ekeceğim, büyüteceğim, bekleyeceğim. Ağaçtan yapacağız. Başka şansımız yok. Biraz da tahta şey taş kazarım aşağıdan. O şekilde ilerleyeceğiz. Bunların ne yapacağım hiç fikrim yok. Karları boş boşuna topladık. Acele etmemiz lazım. Tarla yapmamız lazım. Çünkü acıkacağız birazdan. Eee, silindi mi bile o şeyler? Eyvah. Bir dakika, hiç mi şey düşmedi bunlardan ya? Ciddi mi? Eyvah. Ha şükür bir tane düştü sonunda. Şöyle ekelim gene bunları da. Şuradan birazcık da kaz, hem taş kazan, şuradaki demiri alayım. Şöyle bir fikir var aklımda. Şu kırık taşlardan bir alt kata döşeyim diyorum. Hani şey katsın böyle. Madenden taşlar alınmış böyle tek tek yanılmış gibimsi bir şeyler olsun diyorum. Aralarına doku falan katarım. Bir şeyler yaparım. Nasıl böyle yapacağım yine fikrim yok. Uydurmaca, doğaçlamaca bir şeyler yapacağız. Evimiz hazır derdim ama daha çok yolumuz var. Bir bunları içeri taşıyalım ama. Temeli böyle yaptık ama bir referans resim görmekte fayda var. Pekala, iyi baktım. İki tane örnek resim aldım. Şu anda bir şurada bir de şurada çıkmış olması lazım iki örneğin. Bunlarla karışık kafamda rastgele bir şey yapacağım. Çokça e, destek kolonu var ve yüksek bir tavan olması lazım. Mesela şöyle yapsak. Araya iki block fark koysak. iki mi üç mü? iki. Aha, kafayı yiyeceğim.
Pekala, bu yanlarda da iki değil de üç block yapacağız. bir, iki, üç. Ya da iki block bundan. iki block böyle. Böyle or şimdi eşit oldu, tamam mı? Buna geldik. iki, üç dedik buna. Şöyle bir konuma S S aldık. Bir ağaç keşif gezisi yapacağız artık, ne diyeyim. Bizim ağaçlar büyümüyor burada. Ya kafayı yersin. <laughs> Az önce dedim ama ya. Yine de toplamak lazım. Şu köyün ağaçlarını. Of, alalım, drift'i kes. Aman. Aman. Ay. Hop üç yüz altmış. Of. İşte bu be. Ohoy. Efsane. Binme. Binme. Sakın. Al işte. Aldıklarımın karşılığında iki tane de ektim böyle. Bir de benimkileri kessem şimdi şu dörtlülerden büyük çıkıyor. Öyle ekeceğim bir dahakine. Mis gibi tahta ihtiyacımız çıkar. Vale kardeş. Ben onu alayım. Eyvallah. Buradan da aşağı güzel bir patika yol çekeriz var ya. Aman iyi. Oy. Aha koşamıyoruz. Yandık. Şöyle yapacağım bu. Aa, bilemedim ya. <laughs> Aa, belki köşelere bir şeyler daha sallayabiliriz. Bir turu tamamlayalım da. Eksik kaldı ama iyi haber mi istersiniz, kötü haber mi? Duyamadığım için ben iyi haberi vereceğim. İyi haber, gitgide tahtaya ihtiyacımız bu çatı için azalacak. Kötü haber, çok tahtaya ihtiyacımız var. Bak yine aynı şey olacak büyük bir ihtimal. Ben tam gideceğim. Burada bizim ağaçlar büyümüyor zaten diyeceğim. İndiğim an tak diye fırlayacak. Dur bizim köye gideyim bir oradan ağacı alayım. Hem de tarlalarını toplayayım. Oho hıza bak, of. Selamun aleyküm. O patates ama büyümemiş ki bunlar. Siz nasıl ekim yapıyorsunuz be oğlum? Çok hoş kulübeler ya. Vallahi billahi çok içim gidiyor bunlara. Şu çatının şekli, mimarisi falan çok hoş. Ne yapmış bak. Ha, yarım basamakmış. Ben bunlar merdiven ters düz diye düşündüm. Şöyle dizim. Gerçi biz böyle çatı yapmayacağız da. Hocam sen bunu mu kırdın, ben mi kırdım? Dur ekim. Bak çok acayip. Çoğundan çıkmıyor dediğim an neyse çubuk çıktı. Fidan çıkmıyor çoğundan. Aynen öyle, fidan çıkmıyor. Çok acayip, bu bizi zorlayacak gibi. Abi şunlardan birini büyütün, seri olun, bir şey yapın ya. Açlıktan öleceğim ha. Aha koşamıyoruz. Abi yemek verin be. Bir yemek be. Aha inek var. Ama bu ineği kesemem. Şimdi değil. Ah işte bu. Bu köyde hayatımızı kurtardı pekala. Ay, patates ekleriz de pancarı bilemedim. Pancarı bilemedim. Pancar tehlikeli. Şuradan yeni ka... Aa bu. Aha bu. Al koş.
Aa, bilemedim. Resme de benziyor ufaktan ya. Hiç kötü değil, bir şey değil mi? Hiç kötü değil ama şu taş sıkıntı. Bunu şey görse, aa, bana bir Viking ismi lazım. Bu evi Beor'la Ivar görse beğenirdi. Bu isimleri de Discord'dan istedim. Aşağıdaki linkten Discord'a gelerek sizler de isim önerisi verebilirsiniz. Şu anda görseli geldiği gibi Discord'dan aldım isim önerilerini. Ve birazcık video dışı ağaç kestim, kastım. Şuralara bir sürü ağaç çektim biraz daha. Bir sürü ağacımız var. Çatıyı bitirdik. Birazcık taş kasacağım. Şu üstü tamamlayacağım. Ondan sonra çatıyı da yapacağız. Bitti işimiz. Tamam. Ondan sonra buraya böyle. Şu çöl dünyasındayken çöl evlerinden öğrendiğim bir taktik vardı. Onu uygulayacağım. Bunda da şöyle yapacağız. Yemek de yok ya. Yemek işini çözmek lazım. Bu ekinler de büyümüyor. Sıkıntı o ya. Dedim ve büyüdü. <laughs> Ama ufak büyüdü. Faydası yok şu an. Tavşan gel buraya. Umarım daha fazla spawn olurlar. Çünkü tavşan tuzağı yapacağım çöl serisindekinden. Ama et lazım bana şimdilik. O yüzden buna mecburum. Bakıyoruz. <laughs> Kötü değil mi bilemedim. <laughs> Abi. Aa, yine çok uzun oldu. Aa, blok seçimi yanlış kesinlikle. Şu kırık taşlar çok fazla, o yüzden sıkıntı. Isıtmak lazım fakat çok vakit kaybettik. on üçüncü gündeyiz. Bu bölümü e, adam akıllı yaşayacak bir hale gelmeden bırakmak da istemiyorum o yüzden. Şimdilik buna tamah edeceğiz. Şu köye gideceğim, birazcık yemek, inek bir şey çalacağım. Onları yedireceğim buraya. Ve biraz da ışık tabi. Ya bak, yandan bakınca hiç kötü değil biliyor musun? Uzaktan bakınca kötü değil. Ha, sadece buraya adam akıllı bir blok tercih yapmak lazım. O kadar. Yanlış şu dış cepheyi değiştirdim mi her şey düzelir. Ama şimdilik bununlayız abi. Çünkü çok da bir seçim şansımız yok şu an. Biraz alanımızı kurmamız lazım. Pekala, şöyle yapacağız. bir, iki, üç. Gel gel. Ha. Hadi bismillah. Bunlar bir tane daha çıkartırlar. Bana demir lazım. Oo, anasını satayım. Yol geçen şey olmuş burası. Hanı olmuş. Yeni lan bottan. Bak ev uzaktan hiç kötü durmuyor ama. Hem de burada iki tane inek var. Peki. Ben bunları alırım ha. Bir şey diyeyim mi? Affetmem, ben alırım bunları. Şöyle yapıyorum. Tık. Hatta ben bu golemi de affetmem. bir, iki, üç. Pardon. Golem Bey bir bakar mısınız? Hey. Na, dön dön. Pişt, hey. Dön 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 dön. Buradayım.
Şimdi inekçik bin bakalım. Bu ineği de buraya kapatıyorum. Yalnız harbi uzaktan çok güzel duruyor da yakınlaşınca şey ya. Ta kırık taştan dolayı. Hayvanlar için şu aşağı alan yapmayı düşünüyorum. Şuraya bir iki kolon bir şey çakarım. Hop pst pst gel. Pst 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 gel. İnekleri hatta bu aşağı alayım. Buraya bir çimen döşeriz bir ara. Lan sen nasıl çıktın? O çıktı mı, spawn mı oldu? Ha, ulan adama bak. İyi sen takıl bakalım burada. Ben de sana arkadaş getireyim. Allah seni kahretmeye. Golem nerede golem? Golem dörtlükleyecek beni şimdi. Ya adamın umurunda olmadı Allah'tan. Yaklaşalım. Merhaba. İyi, iyi, iyi. Ucuz yırttık. İnek kardeş atla bakalım. Ya sen şaka mısın? Sen gelme. Sen gelme. Allah Allah adama bak. Yürü git lan. Hadi inek atla, inek atla, inek atla, inek at. İnek atla, inek atla, inek, inek. Aa. Küstü lan. Öt git. Tamam. Bunlar da çimen... Hop. Bunlarda çimen ihtiyacı da olmadığı için çok rahatız şu an hayvancılık konusunda da bunlarla giriş yaptık. Abi ev kötü değil ya kesinlikle. Sadece şu kırık taş sıkıntı oldu bir yakından ama şimdilik tamam diyelim, ne diyelim. Şuradan kalkanımızı yapalım. Başımız ağrımadı şu ana kadar ama işimizi sağlama alalım. Benim merak ettiğim bir şey var. Ben şimdi kürek ile yol yaparsam bu yol kalacak mı? Yoksa kar yağdığında düzelecek mi? Onu merak ediyorum. Bunu da şöyle koyduk mu? Benim buraya giriş çıkışım daha rahat olacak. Ya düzgün bir yer değil. Ama çeki düzen verilecek bir yer. El atacağız burada bir yere. Şimdilik, şimdilik yerleşim planımız vardı. Onun için ufak ufak adımlarımızı atıyoruz. Evimiz var, tarlamız var. Değişik. İlk defa böyle saçma sapan bir tarla yaptım. Hayvancılık için hayvanlarımız var. Hatta bir tur besleyelim. Ondan sonra bir maden yapalım. Demir setimizi tamamlayalım. Demir aletlere geçelim. Bölümü bitirelim. Hatta şöyle yapalım. Gün on altıdayız bir de. Ona göre bakalım. Şansıma da çok bir şey çıkmadı aşağıda ama şöyle yapacağım. Bir tane balta için lazım. Az bir demir. Bugün on yedinci güne geçmişiz. Bir aşağıda biraz daha arayacağız. Ondan sonra devam değil, videoyu bitireceğiz. Daha ufaktan bir şekil almaya başladık ha. Aha, çok iyi. İşte bu. Oo, biraz daha çıkar mı? Süper abi. Oo, yedi tane bulmuşuz. Ho hoy, çok iyi. Neredeyse tam set olduk. Bir Baltamız kaldı. Ama bir de elmas bulduk ki çok güzel oldu. yedi tane bulduk. on numara. Baltamızı yaptıktan sonra ufaktan yol verebiliriz gibi. Hop böyle yaptık. Tamamız abi, artık artık demir set olduk. Baltamız, kazmamız hazır. Diğerlerine gerek yok. Zırhımızı da dizdik. Kalkanımız da var. Evimizi de yaptık. Vikinglerden özendik, esinlendik. Ağaçsız bulduğumuz bir tepeyi de ağaçlandırdık böyle. Derme çatma bir tarlamız var ama tarla mı tarla. Burada da bizim ineklerimiz var. Bu şekildeyiz şimdilik ya. Gün on sekizdeyiz. Şimdilik bu kadar diyelim. Aşağıdan beğeni, abone ve yorumlarınız bana en büyük destek ve motivasyon kaynağı. Yorumlarda da bekliyorum. Ne yapabiliriz, ne yapmalıyız buralarda diye fikirlerinizi bekliyorum. Aynı zamanda Discord'da bekliyorum. Discord'da isim kurulacak yerler ve canlılar için isim topluyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Aydın, hoşça kalın. Bye bye.
Karpuzlara bizim karpuz adam, abone olun beğenin. Karpuz adamı destekleyin. Karpuz karpuz adam. Olalım bizim karpuz adam. Abone olun beğenin.